Yapıda yeni ürünler fuarını gezmeye devam ediyoruz. Bu fuar özellikle evlerini yenileyecekler veya yeni ev alacaklar ya da yaptıracaklar için oldukça büyük önem taşıyor. Oo, mesela bakın burada bir şömine var. Hangimizin özellikle kış aylarında hayali değildir ki böyle şömineli bir evimiz olsun, şöminenin başına oturalım. Hangimizin hayali değildir, değil mi? Standı gezmeye devam edelim. Bakalım şöminenin yanında burada aynı zamanda bir mangal aleti görüyorum. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tanıyabilir miyim sizi?
Nursem ben.
Nursel Hanım, eee, şu anda standınızda şömineler görüyorum ve bir de e, bu aleti görüyorum. Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Bu bakır bir barbeküdür. Zincir mağazalara veriyoruz biz bunu. Tekerlekli ve komple demonte olarak ayrılabildiği için çok pratik bir alet.
Çok şık.
Artı paslanmazdır. Yani yediğiniz içtiğiniz için bir takım şeyleri üzerinden alıp sıhhatinize zarar vermiyor. Artı demonte olduğu için yani herhangi bir yere katlanıp kaldırılabiliyor.
Ee, başka şöminelerden biraz bahsedelim istiyoruz. Orada e, şömineyi gördüm ben, hatta başında da birazcık oturdum. Şömine bir ev için hem çok güzel bir aksesuar, çok güzel bir görüntü, hem de e, son derece faydalı. Bunların üretimini de mi siz yapıyorsunuz?
Evet, artık şömine biliyorsunuz aksesuardan aksesuar olmaktan da çıktı. Ee, doğalgaz da olsa doğalgaza da güvenemediğimiz anlar geldi biliyorsunuz kış aylarında. Hem ısıtma amaçlı hem dekor amaçlı evlerimizde kullanıyoruz şömineyi.
Bu arada sizin e, şöminelerinizin e, özelliği nedir? Ben çok şık tasarımlar olduğunu görüyorum. E, istediğimiz çeşitte şömine yaptırabiliyor muyuz size?
Tabii yüzlerce çeşitte sizin seçip bize verebileceğiniz herhangi bir modeli de uygulayabiliyoruz.
Yani şöminenin güzelliği kaçınılmaz ve siz de şömineli bir ev hayal ediyorsanız bu aslında bakarsanız çok da zor bir şey değil. Evet, şömine başında biraz böyle durduk, standı gezdik. Şimdi Semai'nin standından ayrılıyoruz ve bir başka standa doğru yol alıyoruz.